Memleket için kıymetli bir şey olsa gerek.
Ya tabii bu şeyin başarının kazanılmasına birkaç faktör var. Bir, artık Erdoğan'ın mahalleler arasındaki ördüğü duvar 2019'da yıkıldı zaten.
Hı hı.
Doğru.
Oy geçişkenliği artık o yan yana gelmeyecek dediğimiz partilerde başladı. Gelmeyenler de işte ne oluyor? Yeniden Refah Partisi'ne gidiyor. Ara istasyona gidiyor. O ara istasyondan bir süre sonra onların da bu tarafa gelme ihtimali kuvvetle muhtemel. Bunda bir de Sosyal Demokrat Belediye'nin kazandıkları yerlerde vatandaşı, yani AKP'ye oy veren, MHP'ye oy veren seçmenin tepkisini çekecek bir faaliyette bulunmamaları. Ve o vatandaşın çok korktuğu, eyvah bize yapılan sosyal yardımlar kesilecek propagandasından etkileniyordu bir süre. Ama baktı gördü ki daha fazlası bile oldu. Pandemi süreci de bunu göstermede vesile oldu. O duvarlar bir kez daha aşıldı. Ha, bir de Türk milletinin şöyle bir özelliği de var. Eğer burasına geliyorsa çok radikal kararlar alabiliyor. Yani 94'te refahlı belediyelere vermesi gibi. Ya da 2002'de evet ya da işte Refah Partisi'ni birinci parti yapması gibi.
Ha, tabii. Orada tabii 89-94 arasının da belki CHP tarafından okunması ihtimali.
O dönemde kim biliyordu ki ya Refah Partisi'nin birinci parti olacağı?
Evet, evet.
Ama Türk halkı bazen yeter be sizin yolsuzluklarınızdan, kavgalarınızdan, kutuplaşmalarınızdan illallah dedik ve Refah Partisi'ne yöneldi.
Evet.
Şimdi aynısını. Ya çok sabırlı, sabrediyor ama bazen taştığı zaman da inanılmaz radikal işler de yapabiliyor.
Doğru.
Önemli olan, şu dediniz ya, bunlar CHP'nin oyu değil ki emanet oylar. Ya da başka partilerden geldi. Ya zaten iktidar başka türlü nasıl değişecek ki?
Ama bazen giden oy da geri gelmeyebiliyor mesela, öyle bir durum da yaşanabilir iktidar açısından.
O yüzden onu da sormak lazım.
Tabii tabii.
Tabii yani
Yani bu oylar emanet oylar mı? CHP'nin oyları mı?
Şu andaki mi?
Evet.
Şöyle ben onu şimdi burada açık ve samimiyetle söyleyeyim. Ben de geçen akşam onu düşündüm. Hani biz de önümüzdeki süreci planlarken ya bence vatandaşımız bize bir kredi verdi. Bu süreçte bence. Balıkesir'le tabii tam örtüşmeyebilir. Çünkü Balıkesir'de bir de üstüne geçen dönemki o beklenti de vardı.
Hak teslimi.
Evet vardı, o da belliydi yani. Ama ben şöyle düşünüyorum kendi adıma. Bu büyük bir imkan açtı önümüzü. Dedi ki biz size yani özellikle işte iktidarın şu anda emeklilerimizle ilgili olan hakikaten de çok zor durumda. Hayat pahalı, yani gerçekten büyük sıkıntılar var bu süreçte. Ekonomi yönetimi vesaire tabii onlar iktidarın işi. Ama ben şunu size açık net söyleyeyim baktığınız zaman vatandaşımızın bir Of dedi, sizin şeyinizi birebir aynen katılıyorum. Vatandaşımız bunları biz eğer iyi sahiplenebilirsek, onların yanında açık net olursak, şeffaf olursak ve hakkını teslim edersek, tabii bizden büyük bir beklenti olmaz devlet kadar, ya pardon iktidar kadar, ama bizler de belediye